Ali Hocam bize İfade-i Meram'da İslam Hukuku e, başlıklı konuşmasını yapacak. Ali Hocam buyurun.
Meşrutiyetten önceki e, rejim için mutlakiyet ifadesi kullanılıyordu. Yani e, bu ne demek oluyordu? Tek kişinin hakimiyetine dayanan bir idare sistemi. E, evet, yani şimdi e, devletin başında padişah olunca e, yetkiler büyük ölçüde bir kişi e, üzerinde toplanmış ve işte o e, bir takım insanlara ne kadar yetki veriyorsa onlar yetkilerini o kadar e, kullanıyorlardı. Ama Fransız İhtilali'nden sonra e, Cumhuriyet havaları özellikle Avrupa'da e, oynanmaya başlandı ve bunun Osmanlı Devleti'nde de yansımaları oldu. E, Osmanlı'da da hiç olmazsa dediler hadi padişah e, makamında kalsın, yine öyle en yüksek derecede e, bulunsun ama öyle e, devleti idare etmekle ilgili bütün yetkiler kendi elinde e, kalmasın. Biz de o cumhuriyete benzer bir e, sistem geliştirelim. İşte nasıl yapalım? Bir meclis e, oluşturalım. Kanunları e, meclis çıkarsın ve padişah da bu meclisin çıkardığı kanunlara bağlı kalsın. Ve e, böylece yeni bir e, idare sistemi ortaya çıkmış oldu. Bunun adına da meşrutiyet dendi. Hani meşrut e, şart koşulan demektir. E, şart koştuğunuz zaman bir şeyi kayıtlamış oluyorsunuz. Bir şart koşunca onun mutlaklığını, sınırsızlığını ortadan kaldırmış oluyorsunuz. E, meşrutiyet de e, padişahın sınırsız yetkisine bir e, kayıt koymak e, demek oluyor. Tabii bu kaydı ne ile koymuş oluyorsunuz? E, meclisle e, koymuş oluyorsunuz. Yani e, meclis kanun çıkaracak ve padişah o kanuna aykırı bir şekilde hareket edemeyecektir. Yani zamanın şartlarına uygun bir şekilde gelişen bir e, idari sistemdir e, diyebiliriz. Ha şimdi İslami açıdan e, bunlar uygun mudur değil midir e, dersek, şimdi konuyu belki İslam hukukunda e, devlet başkanının, halifenin e, seçim şekillerine e, götürüp o çerçevede meseleyi mütalaa etmemiz gerekiyor. E, şimdi esas itibariyle bizim e, kitaplarımızda e, halifenin seçimiyle ilgili e, dört temel yöntem olduğu ifade edilir ve bunlar da e, üçü ilk halifenin, ilk üç halifenin seçimi, sonrakiler de Emevi halifelerinin seçimiyle ilgilidir. Birincisine biz beyat diyoruz. Yani e, halkın belli bir e, kişiyi e, seçmesine dayanan bir seçim sistemi. Hazreti Ebubekir bu şekilde e, seçilmiştir. İkincisi istihlaf diyoruz. Önceki halife birisine halife seçilmesini teklif eder. E, halk da e, ona beyat eder. Bu şekilde e, halife seçilmiş olunur. Ve e, burada tabii e, halkın oyu ne kadar önemliyse e, ondan önceki devlet başkanının e, bunu seçin şeklindeki tavsiyesi de son derece önemli bir şeydir. Yani kolay kolay e, onun arzusunun zıddına bir seçim olmaz. Zaten hani bir başka kişi, kişi de seçime girmiyor zaten. Yani e, önceki idareci diyor ki falan zatı seçin. E, işte uygun görüyor musunuz diye oya sunuluyor ve halk da e, onaylıyor bunu. Ee, Hazreti Ömer bu şekilde seçilmiştir. Hazreti Ebubekir Hazreti Ömer'in seçilmesini tavsiye etmiş ve halk da onu onaylamıştır. Ee, üçüncüsü şura usulüdür. Ee, Hazreti Ömer vefat edeceği zaman altı kişilik bir şura heyeti e, e, ayarlamış e, ve işte siz kendi içinizden bir halife seçeceksiniz, sonra bu beyata gidecek denilmiş. Onlar da Hazreti Osman'ı e, seçmişler. Hazreti Osman'ın seçilmesi bu şekilde oluyor. Şimdi bu üç e, seçim şekli cumhuri bir e, idareye yakın bir, hatta yani o cumhuri bunlar için. Ama e, Emeviler dönemine gelindiğinde onlar biraz da cebir ve zor kullanarak hilafeti ele aldılar. E, ondan sonra da bunu babadan oğula e, geçirmek suretiyle bir e, padişahlığa çevirdi. E şimdi zorla gelmiş oraya oturmuşsa, oraya oturmadan önce siz onu engelleyemezseniz, engellememişseniz, herhalde oturduktan sonra onu oradan kaldırıp falan kişinin buraya gelmesi daha uygundur, biz onu seçmek istiyoruz, bir oylayacağız bakalım, sen çek kenara, çekil kenara e, denilmesi pek mümkün görünmüyor yani. E, çünkü böyle denilmesi halinde işte büyük e, kavgalar, kıtaller, ölümler, e, mal ve can zayiatları meydana geliyor. Ve fukaha e, yani aslında böyle bir seçim sistemi uygun bir sistem değil. E, ama işte liyakatlı birisi de zor kullanarak, cebir kullanarak bu makama gelmiş.
E, bunu buradan indirdiğimiz, indirmeye kalkıştığımız takdirde daha büyük zararlar meydana gelecek. E, ne yapalım şimdi? Yani e, bir nevi ehven-i şerreyn yoluyla demişler ki işte bu bir istila sayılır. E, ama eğer e, kendisi layıksa ve işleri de yine İslam hukukuna uygun bir şekilde yürütüyorsa bu da e, halifenin seçim yollarından birisidir denilmiştir. Tabii şimdi Cumhuriyet e, düşüncesiyle ya da İslam'ın kendi e, ideal düşüncesiyle e, meseleye baktığımız zaman yani istilanın bir e, devlet başkanı seçimi olmasını düşünemeyiz. Ama bu işi sosyal şartlarla birlikte düşündüğümüz takdirde e, buna da e, zaruret yoluyla, ehven-i şerreyn yoluyla e, evet bu da olabilir e, demek mecburiyetindeyiz ve o şekilde de denilmiştir zaten. Ha şimdi eğer siz istila yoluyla siz istila yoluyla e, halifenin seçimi caizdir diyebiliyorsanız eğer e, o zaman elbette e, devletin en yüksek idarecileri işte bir aileden e, bir takım e, insanları bu halife olsun, bu padişah olsun, bu sultan olsun şeklinde e, onlar karar e, veriyorlarsa e, devlet başkanı artık o şekilde de e, seçilmiş olur. Zaten hani yok e, biz bunu indirelim, başka bir aileden birisini seçelim dediğiniz e, zaman daha büyük kavgalar, kıyametler e, kopacaktır. Yani bu o kadar sıkıntılı bir şeydir ki yani başka bir aileden gelenek öyle oturmuş, e, başka bir aileden güçlü kuvvetli birisini bile getirip oturtmak yerine e, artık padişah hangi aileden geliyorsa, söz gelimi Osmanlılar döneminde işte e, Osmanlı ailesinden geliyor. E, O aileden bir çocuğu ya da bir mecnun kişiyi devlet başkanı olarak seçmeniz şartlar gereğince devletin daim olması, huzurun sağlanması açısından daha uygun görülüyor. Ama tabii artık e, havalar değişmiş, fikirler değişmiş, düşünceler değişmiş. E, devlet idaresine artık e, eğitim meseleleri de katılmış, e, ekonomi meseleleri yoğun olarak e, daha da katılmış. E, böyle bir durumda artık e, bir kişinin hakimiyetine dayanan bir sistem e, çok da yönetim açısından uygun bir sistem değil. E, o şura sisteminin daha iyi işletilmesi gerekiyor. O sebeple e, meşrutiyet idaresi ortaya konulmuş. Yani şimdi e, İslam hukuku açısından bu idare sistemi e, caiz midir? Böyle bir yönetim sistemi caiz midir derseniz, e, ideal aç- açıdan düşündüğünüzde e, yani yine e, başta bir padişah var ve asıl idareci o. Evet, yani meclisin seçilmesi açısından bir problem yok. Ama e, asıl devlet başkanının yine belli bir aileden e, gelmesi ve seçimle gelmemesi açısından elbette problem var. Ama e, konuyu e, Tarihsel ve sosyal şartlar açısından düşündüğünüz takdirde elbette ki e, böyle bir e, idare sistemi İslam hukuku açısından caiz görülür. Ha, caiz görülür derken e, yani bu ideal İslam hukuku açısından ideal bir sistemdir anlamında mıdır bu? Hayır, öyle bir şey değildir bu. Yani e, bu zamanın gerektirdiği en uygun sistem şeklinde e, mütalaa edebiliriz. Ha, yani e, şartlar değişir. Efendim işte e, padişah değil de böyle bütün İslam e, ümmetinin katılacağı e, bir şura heyeti tarafından bir halife seçilirse elbette e, bu daha uygun olur. Ama işte e, o meşrutiyet idaresinde bile hiç olmazsa e, İslam milletlerinin çoğusu o idare altında bulunuyordu. E, bugüne geldiğimizde e, artık Araplar bile artık on dört mü yirmi dört mü kaç devlete ayrıldı bilemiyorum yani. İşte Türkler en az altı yedi tane devletleri var. E, böyle e, eğer e, o İslami e, esası elinizden kaçırırsanız e, başka bir esas bulamazsınız. Yani ben bunu e, ırk esasına, ulus esasına oturtmak istiyorum falan e, derseniz onu da yapamazsınız. Çünkü oradan bir başkası çıkar belli bir bölgede efendim işte ben daha kuvvetliyim, neden devlet başkanı başka bir kabileden seçiliyor der. En azından işte ben şu bölgede kendi hakimiyetimi kurabilirim der. Eğer tabii sizin oradaki hakimiyetinizi özellikle daha büyük güçler uygun görüyorsa tamam derler, siz de müstakil, bağımsız bir devlet olun. Tabii bağımsız olun derken yani bize bağlı bir devlet olarak varlığınızı devam ettirin anlamına geliyor bu. E, bu daha darmadağınık bir tablodur esas itibariyle. Yani bir nevi bugünkü bu İslam dünyasının düzeni mi İslam hukukuna daha uygundur? Yoksa o meşrutiyet sistemi mi İslam hukukuna daha uygundur e, diyorsanız herhalde pek çok İslam ümmetini, İslam milletini e, içinde altında barındırması bakımından o sistem daha e, uygun sayılabilir. Ama tabii o padişahlık meselesi çoktan geçti. Artık oralara dönülmez. Her zamanın bir hükmü vardır. Evet, yani meşrutiyet e, hakimiyeti millet esasına dayanır. E, esası kanundur. E, ve işte güçlü bir meclis olduğu zaman, güçlü bir meclis olduğu zaman kanun hakimiyeti de sağlanır ve e, tek kişinin istibdadı da ortadan e, kalkar. E, yani başta e, bulunan zatın e, ünvanının padişah olması, sultan olması, halife olması çok fazla önem arz etmiyor. Yani önemli olan bir devletin e, adalet e, ilkelerine göre kanun hakimiyeti çerçevesinde idare ediliyor mu, edilmiyor mu meselesidir. Yani kanun hakimiyeti e, olduğu zaman tabii bu kanunların da öyle e, belli bir grubu, belli bir kesimi koruyan kanunlar olmaması gerekiyor. E, meclisin e, bir defa e, e, yani İslam hukukunun temel ilkelerine uygun bir şekilde karar vermesi ve kanunlarını bu esas üzerine e, yapması gerekiyor. Ha, ancak böyle yaparsa bu İslam hukuku açısından meşru bir sistem olur.
Ali Hocam, İslam hukuku ilkelerini de göz önüne alarak e, acaba her düzeyde katılımcı bir şura e, zemini nasıl tesis edilebilir?
Buyurun.
Bu soru çerçevesinde ve eğer ilk bölümde eksik bıraktığınızı düşündüğünüz e, kısımlar varsa bunları bize beş dakika içerisinde sunabilirseniz çok memnun olurum. Buyurun efendim.
Şimdi sözüme şöyle başlayayım. Ee, esas itibariyle Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda genel anlamda ilkesel bazda e, problemlerin çözülmüş olduğunu görürüz. E, ama pratiğe yöneldiğimizde e, oralarda çokça bocadı, bocaladığımızda söylememiz gerekiyor. E, şimdi İslamiyet tevhid dinidir. Dolayısıyla her nereye bakarsak, hangi konuya bakarsak e, orada bu temel esasın yansımalarını görürüz. E, İdari açıdan da meseleye baktığımızda o tevhid inancının yansımasını şu şekilde görürüz. Bir defa bütün Müslümanların başında e, onları temsil eden bir kişi bulunması gerekiyor. Ha, zamanın şartlarına göre o e, ne kadar yetkili olur olmaz o ayrı bir mesele. Ama yani e, Müslümanları temsil eden ve işte geçmiş e, tarihsel süreç içerisinde e, kendisine daha çok halife dediğimiz birisinin olması gerekiyor. Ha, sonra e, coğrafi olarak e, bir takım topraklar e, bazı devletlere, sultanlıklara bölünmüş, parçalanmış, onların da mahalli, mevzi bir takım idarecileri olur. Oraları da ayrı bir mesele. E, ama e, Müslümanların esas itibariyle en başta bir idaresi olmalı. Tevhid inancı bir yerde yönetimde bunu gerektiriyor. Ha sonra e, yani e, idaresiz bir toplam ol, toplum olmaz zaten. Yani bir idare olacak. E, onun başında e, bir kişi bulunacak. Peki e, hemen oradan ikinci prensibe geliyoruz. E, bu kişi e, devleti, toplumu nasıl yönetecek?
Bu kişi toplumu şura ile yönetecek. Yani öyle e, ben şöyle düşünüyorum, aklıma şöyle bir fikir geldi, devleti şöyle idare edeyim, öyle bir şey yok. İşte e, ideal anlamda düşünürsek esas itibariyle e, bu yönetim şeklini Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ömer'in e, yaptıklarını görürüz. E, Hazreti Ebubekir'in e, hilafeti çok fazla uzun sürmedi. Şöyle iki iki buçuk sene kadar bir süreydi. E, o da zaten mürtetlerle vesaireyle uğraştı. Öyle yönetim olarak çok fazla bir şeyi oturtamadı. Ama e, onun e, oturtmaya çalıştığı sistem Hazreti Ömer e, döneminde bir hayli oturdu ve Hazreti Ömer her şeyi şura ile yönetiyordu. Yani Hazreti Ömer e, devlet idaresinde kendisinden istifade edebilecek hiç kimseyi Medine'den dışarı bırakmıyordu. E, bunlardan bir kişi istisnadır, o da e, İbn Mesud'tur. Onu Küfe'ye göndermiş. E tabi oralarda da dini öğretecek çok yetkin bir e, kişiye ihtiyaç var. Yani İbn Mesud'u bile oraya gönderirken e, Küfe'ye, Küfelilere mektup yazmış. Yani ben sizi kendime tercih ettim. Benim ona çok ihtiyacım vardı. Ama bununla beraber sizin de çok ihtiyacınız var. Sizin ihtiyacınızı ben kendi ihtiyacıma tercih ettim diyerek onu göndermiş. Yoksa sahabeyi böyle isteyen istediği yere gider, istediği yerde oturur e, diye onlara müsaade etmemiş. Siz hepiniz benim şura heyetimdesiniz e, demiş. Ama Hazreti e, Osman zamanı geldiği zaman Hazreti Osman herkese e, izin vermiş. İsteyen istediği yere gidebilir. Ve tabii bu sefer de şura heyeti e, zayıflamış. Hazreti Osman çok küçük bir e, şura ile işleri yürütme e, çabasına girmiş. E, sonuç itibariyle de bunun pek de e, işte iyi netice vermediği de ortadadır, yani görünüyor. E, ondan sonra Hazreti Ali o karışan durumları toparlamaya çalıştı ama e, o dahi toparlamadı. Sonra iş e, saltanata, e, mülk ve melekûte e, e, dönüştü. E, ve e, padişahlık, sultanlık şeklinde günümüze kadar böyle geldi. Bugün de İslam dünyası e, parça parça bir halde bulunuyor. Ha şimdi e, Kur'an'da ve sünnette şura şöyle olmalı diye ayrıntılı bilgi e, olsun talebinde bulunmak, böyle bir beklenti içerisine girmek doğru bir şey değildir. Çünkü her asırda şura heyeti içerisinde kimler yer alacak ve hangi konular e, hangi düzeydeki e, şura heyeti tarafından e, konuşulacak bir sonuca bağlanacak, e, e, doğrusu sosyal şartlara göre bu çok değişken bir şeydir. Yani şimdi siz şura heyeti şunlardan, şunlardan, şunlardan e, söz gelimi diyelim, o günün şartları itibariyle e, işte savaşa katılmış, savaşta e, diyelim ki komutanlık yapmış olan kişileri e, seçerseniz, ha sonra da efendim işte şura heyetini kim oluşturacaktır? Efendim işte e, paşalar, e, askerler, e, generaller oluşturacak derseniz e, e, sonuç itibariyle sıkıntı çekersiniz yani. E, efendim işte sadece e, tüccarlardan oluşsun, yani e, diyelim ki şartlar öyle gerektiriyor. Yani tüccarlar önde, e, idarede onlar e, daha çok öne çıkmış vaziyette. Siz şimdi e, ticarette öne çıkmış olan bir takım kişileri şura heyetini bunlar oluştursun derseniz sonuç itibariyle bu e, sıkıntı doğurur. E, İslamiyet bir nevi e, prensibini koymuş. Yani e, tek bir idareciniz olacak ama e, bu idareci işleri şura ile e, yönetecek. Tabii şura dediğiniz şey de bir meclis olacak. Ha, meclisin de hangi nitelikte e, olması gerektiğini zamanın şartlarına göre ayarlamanız gerekiyor. Şimdi tarihsel süreç içerisinde bizim anladığımız şey şudur. E, eğer meclis çok geniş olursa yeterince bundan istifade imkanı olmuyor. Eğer meclis e, çok dar olursa e, o zaman çok insanlar dışarıda kalıyorlar. E, fikrinden istifade etmeniz gereken insanlardan istifade edemiyorsunuz. E, ve üstelik devlet başkanının seçiminde bu şura bir hayli etkili olacaksa eğer e, o zaman kendi menfaatlerini de dikkate alarak devlet başkanını seçmeye çalışıyorlar. Yani belki e, Memlüklerin kendi sultanlarını seçme meselesi buna bir örnek olarak görülebilir. Yani e, e, şura her zamanın şartlarına göre e, yeterli kişilerden ve yetkin kişilerden oluşacak olan bir heyet olmalıdır. Yani Üstad da bakın e, işte e, e, Efrat'tan bir takım e, temsilciler gelecek e, olması gerekiyor meşrutiyet kuralları gereğince. Peki kim olacak o? E, zeki ve e, ehliyetli biri olması lazım. Yani şimdi e, ben bir çobanı seçtim. Efendim işte buğday arpa ekmekten başka bir şeyi anlamayan çiftçiyi seçtim. E, bu da çok uygun bir şey değildir yani. Hani seçeceğiniz kişi o toplumun e, hemen hemen e, hepsini temsil edebilmeli. O toplum adına fayda getirecek e, meselelerde bilgisi olmalı e, ve kendi tecrübelerini de e, bir nevi mecliste taşıyabilmeli. E, icabında kanunlaştırma gerekiyorsa o konuda e, bir şeyler de yapabilmesi lazım yani. Şimdi hani şura heyeti nasıl olmalı? Ya elbette e, yetkin insanlardan e, oluşması lazım. E, çok geniş bir çerçeve olmaması lazım, çok dar bir çerçeve olmaması lazım. E, uygun e, miktardaki kişilerden oluşacak olan bir meclis olması lazım. E, bu meclisin de tabii sayısı e, o devletin e, nüfusuyla da alakalı olan bir şeydir aynı zamanda. Yani bir devletin nüfusu e, küçükse e, bunlara elli kişilik bir, e, yüz kişilik bir e, meclis yeterli olabilir. Ama yani e, üç yüz bin, beş yüz bin, beş yüz bin, bir milyon, bir e, milyar, iki milyar nüfusa sahip olan diyelim e, bugünkü Müslümanların hepsini e, temsil eden bir meclis olacaksa e, elbette bu meclisin de çok daha e, geniş kitlelerden e, ibaret olması gerekiyor. E, yani bu konuda e, bir takım ölçüler konabilir. E, yani dediğim gibi işte en başta ehliyet geliyor. E, sonra sayı itibariyle e, nüfusa oranla e, ilgili bir takım ölçüler koyabilirsiniz. Ya tabii ki yani e, bu iş İslam adına e, yapılacağı zaman da yapılacağı zaman da e, oradaki insanların e, çoğunlukla en azından Müslüman olması e, gerekiyor. Ha, bu şu demek değildir. Yani gayrimüslimlerden siz e, şura heyetine kimseyi almayacak mısınız? Yani eğer onlarla beraber yaşıyorsanız, onlar da işinizde önemli bir e, miktar teşkil ediyorsa, onların da bir takım problemleri varsa e, elbette onları da e, alacaksınız. Onlardan da temsilci alacaksınız. Ama yani e, onların e, temsilcileri bir yerde sizin başkanınız e, olmayacak. Başkanınız olmaması, yani en yüksek başkanınız olmayacak demek istiyorum. Yoksa yani şartlar gerekiyorsa, yani üstadın da dediği gibi yani bir erimden de e, vali yapabilirsiniz eğer şartlar öyle gerektiriyorsa. Ama tabii işte e, öyle bir durumda onu e, onun üstünde ne vardı? Kanun vardı. Kanun onu bağlar. E, vali bile olsa e, o şehirde istediği gibi at koşturamaz, istediğini yaptıramaz. E, kanun hakimiyeti olduğu zaman şahıs hakimiyeti ortadan kalkar. Dolayısıyla e, bir valinin Ermeni olması, efendim işte Müslüman olmaması bile çok fazla bir problem teşkil etmeyebilir yani. E, hakeza bunlar şura heyetinde de bulunur ve nitekim Hazreti Ömer dahi bazı meseleleri konuşmak için gayrimüslimlerden bazı kişileri e, zaman zaman dinler. Hatta bazı meselelerde doğrudan kendisi çağırmıştır. Yani hani e, onlar gidip de problemlerini arz etmemişler. E, Hazreti Ömer e, bizzat kendisi onlardan bazı kişileri çağırmış. İşte bu mesele nasıldır, ne diyorsunuz, bu nasıl yapılır, nasıl olursa e, bozulur vesaire. E, onlardan bilgi almış, onlara danışmış yani. Ha, dolayısıyla böyle bir meclis içerisinde bunlar da olabilir. Ama bunların hakimiyeti olmaması lazım yalnız. İşte bu prensipler çerçevesinde her zamanın e, sosyal ve kültürel şartlarına göre e, e, İslamiyet'in e, hakimiyetini sağlayacak bir e, düzeni netice vermek e, kaydıyla e, bir şura e, teşkil edilmelidir.
E, yoksa şura ile ilgili olarak böyle e, çok objektif, çok e, nesnel, çok kesin ve katı bir takım prensipler e, ortaya koymak e, o mümkün değildir, doğru da değildir. Doğru da değildir ve e, teoride biz ilkesel olarak e, konuya yaklaşmak mecburiyetindeyiz. Ama e, bu işi pratize ettiğiniz zaman e, elbette bunun sınırlarını çizmeniz gerekiyor. Ha, yalnız sınırlarını çizdiğiniz zaman da her zaman ya bir şura şunlardan olsun, şu konuları konuşsun dedik. E, her zaman o koyduğunuz e, çizgileri, ölçüleri, sınırları da e, şartlara uygun mu değil mi e, murakabe etmeniz gerekiyor. Yani e, o koyduğunuz ölçü e, daimi olarak sizin e, uygulayabileceğiniz, e, size fayda getirecek, menfaat sağlayacak bir ölçü olmayabilir. Yani bir gün menfaat sağlayan şey yarın size e, zarar getirebilir. E, dolayısıyla e, o konuda bir ölçü koyarken de çok e, dikkatli olmak gerekiyor.